Evet, glutatyon da insan vücudunda imparatordur. Her türlü pisliği temizler. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Biz bunun kapsülünü ürettik. Vücudu temizlesin, arıtsın her türlü toksik maddeden diye. İşte bunun ham maddelerinden biri de kenevir yağında var. Glutatyonun oluşması için 3 tane amino asit gerekir. Bu amino asitlerden birisi şu S, kükürt demek. Kükürtlü olmazsa glutatyon oluşmaz. Glutatyon vücudun DNA hasarını tamir eder. DNA'ya saldırır. Tüketmiş olduğumuz bütün gıdalar mitokondriyonda yakılarak enerjiye dönüşken asitik asit, laktik asit, formik asit gibi asitler ortaya çıkar. Hidroksitler, peroksitler, süperoksijen anyonları ortaya çıkar. Bu hidroksitler, peroksitler, süperoksijen anyonları, serbest radikaller günde 2 trilyon DNA kırılmasına sebep olur. Glutatyon olmazsa çöktük gittik. Değil 70-80 yaşını, 10 yaşını bulmadan yallah öbür aleme gider insan. Glutatyon olmazsa. Glutatyon, katalaz, süperoksit dismutaz. Bunlar çok önemli. Evet, bu glutatyon bütün serbest radikallerin şahı padişahı. Vücudu her türlü toksik maddeden temizler. Alkol ve sigaranın verdiği zararları önler. Yediğimiz yemeklerden dolayı ortaya çıkan serbest radikalleri, oksijenleri vesaire vücuttaki her türlü toksik maddeyi atar. Evet, glutatyon çok önemli.